Bu gidiş nereye, Müslüman nereye? Bu yol çıkmaz sokak, dön artık geriye. Bu gidiş nereye, Müslüman nereye? Bu yol çıkmaz sokak, dön artık geriye. Kendine gel artık, yönel yüce Rabbine. Sonu yok bu yolun, gel artık sen kendine. Sonu yok bu yolun, gel artık sen kendine. Kaldır ellerini, uzat Allah'a doğru. Tövbe de kabul et bu günahkar kulunu. Açılır kapılar, takip et sen o yolu. Takip et bulursun kurtuluşun yolunu. Kaldır ellerini, uzat Allah'a doğru. Tövbe de kabul et bu günahkar kulunu. Açılır kapılar, takip et sen o yolu. Takip et bulursun kurtuluşun yolunu. Boşa geçen zaman senden sorulacaktır. Geçirdiğin zamanlar tek tek sayılacaktır. Boşa geçen zaman senden sorulacaktır. Geçirdiğin zamanlar tek tek sayılacaktır. Bugünün de bir de ahiret günü vardır. Sanma ki ölünce yaptığın burada kalır. Sanma ki ölünce yaptığın burada kalır. Kaldır ellerini, uzat Allah'a doğru. Tövbe de kabul et bu günahkar kulunu. Açılır kapılar, takip et sen o yolu. Takip et bulursun kurtuluşun yolunu. Kaldır ellerini, uzat Allah'a doğru. Tövbe de kabul et bu günahkar kulunu. Açılır kapılar, takip et sen o yolu. Takip et bulursun kurtuluşun yolunu. Bu can bize emanettir, sakın unutma. Verilen nimete, rızka şükür et durma. Bu can bize emanettir, sakın unutma. Verilen nimete, rızka şükür et durma. Garantin mi var yarın çıkacağına? Gel etme eyleme, bırak cahil olma. Gel etme eyleme, bırak cahil olma. Kaldır ellerini uzat Allah'a doğru. Tövbede kabul et bu günahkar kulunu. Açılır kapılar, takip etsen o yolu. Takip et bulursun kurtuluşun yolunu. Kaldır ellerini uzat Allah'a doğru. Tövbede kabul et bu günahkar kulunu. Açılır kapılar, takip etsen o yolu. Takip et bulursun kurtuluşun yolunu.